ANAP iktidarının 1. Körfez Savaşı'nda Amerika'ya destek vermesi gibi AKP iktidarı da 2. Körfez Savaşı'nda Amerika'ya tam destek verdi. Biliyorsunuz, ecdadımızın kanıyla sulanan bu vatan topraklarındaki askeri üsler, limanlar doğrudan doğruya Müslüman kardeşimiz, komşumuz Irak vurulsun diye Amerikan ordusunun emrine tahsis edildi. Yıllarca 600 sene İslam'a bayraktarlık yapmış olan bu devlet, bu millet adeta 21. yüzyılın Haçlı Seferi olan Amerika'nın Irak operasyonunda Haçlı kuvvetlerinin Amerika'nın yanında yer aldı. 1 milyon Müslüman Iraklı'nın ölümünün vebaline ortak oldu. Ne dedi Erbakan hocamız? Allah gani gani rahmet etsin. Sizin hanımınızın mesture olması, İmam Hatip mezunu olmanız, 5 vakit namaz kılıyor olmanız sizi kurtarmaz. Değil siz, 7 sülaleniz başını secdeden kaldırmasa Irak'taki bu günahın vebalini ödeyemezsiniz dedi. İşte bunun için daha en başında milli görüşçüler olarak biz bu filmi daha önce seyretmiştik diyoruz dedi. Aynen filmin 1980'lerdeki sahnesiyle bugünkü sahnesi aynı. ANAP 1. Körfez Savaşı'nda Amerika'ya destek oldu. AKP iktidarı 2. Körfez Savaşı'nda Amerika'ya destek oldu. Kime karşı? Müslüman kardeşimiz, komşumuz Irak'a karşı. Yine Suriye konusunda Amerika'ya tam teslim olmuş durumdalar. Suriye konusunda bir müdahale yapılması için, Suriye ile harp yapılması için Amerika'dan, batılı ülkelerden daha hevesli durumdalar. Batılı ülkeleri Suriye'ye müdahale etmesi için çağrıda bulunuyor, çağırıyor Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı. Bundan daha acıklı bir tablo olabilir mi? Dış politikada yaptıkları bir diğer önemli aksiyon ne? Aynen 80'lerdeki filmin sahnesinde olduğu gibi. O dönemde Avrupa Ekonomik Topluluğu'na nasıl teslim olunduysa, bugün de AKP iktidarı Avrupa Birliği'ne teslim olmuş durumda. Sizler de hatırlayacaksınız. 3 Kasım 2002 seçimlerinden sonra hükümet kuruldu, mazbatalarını aldılar. Hükümet kurulur kurulmaz da aynı haftanın içerisinde soluğu Lüksemburg'da, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde Avrupa Birliği'nin kapısında aldı.
Yeter ki bizi üyeliğe kabul edin, ne isterseniz yapacağız. İlle de Avrupa Birliği'ne gireceğiz demekten başka bir şey demediler. 10 sene bu Batı medeniyetinin Avrupa Birliği'nin peşinde koştular. Her dedikleri kanunu yasayı jet hızıyla çıkarttılar. Şimdi gelinen noktada baktılar ki bu Avrupalılardan bir ses çıkmıyor. Baktılar ki bu Avrupalılar bunlara yüz vermiyor. Sayın Başbakan geçen gün çıktı, dedi ki eğer bizi almazsanız gider Şangay Beşlisi'ne gireriz ona göre dedi. Bu Şangay Beşlisi dediğiniz ne? O da Batı medeniyetinin bir diğer uzantısı. Bir tanesi doğuda, bir tanesi batıda. Medeniyet olarak, zihniyet olarak, anlayış olarak kökleri, temelleri aynı zihniyete dayanıyor. Demin konuşmanın başında belirttiğimiz zihniyete. Nedir o zihniyet? Kuvveti hak sebebi saymak, menfaati hak sebebi saymak, imtiyazı hak sebebi saymak, nefis terbiyesini değil, nefse esareti esas almak. Ha Avrupa Birliği, ha Şangay Beşlisi. Efendim beni Avrupa Birliği'ne almazsanız Şangay Beşlisi'ne girerim. Ya mübarek kardeşim, senin kendi medeniyetin var. 1000 senelik tarihin var. 600 senelik Osmanlı var. İslam Birliği var. D8'ler var. Hiçbir tanesi yoksa Erbakan Hoca'nın size 30 sene anlattığı dersler var. Hiçbir tanesinden bir şey almadı. Niçin illa sonu gelmiş olan Erbakan hocamızın ifadesiyle çürümüş, kokuşmuş olan bu Batı medeniyetinin peşinden koşuyoruz? Avrupa Birliği olmazsa Şangay Beşlisi. Hiç başka bir çıkış yolu sanki yokmuş gibi. Ya Avrupa Birliği'nin peşinde koşacak, ya Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olacak, ya Şangay Beşlisi'ne gidecek, ya Medeniyetler İttifakı'nın temsilcisi olacak. 5 dakika boş bırakmaya gelmiyor. Arkamızı döner dönmez bir bakıyoruz, gitmiş gene bir Batı kulübünün üyesi olmuş gelmiş. İşte bunların hali bu. Ya 2 dakika uslu oturamayacak mısınız şu koltuğunuzda ya? Ne zaman bıraksak hemen koşup bir Batı kulübüne üye olup geliyorsun. Erbakan hocamız 10 sene bunlara sahip çıktı. Şimdi iş başa düştü. Bundan sonra da herhalde biz sahip olacağız.
D8'i canlandıracağım, D60'ı kuracağım, İslam alemine önderlik yapacağım, kendi medeniyetime sarılacağım. Bu Batı medeniyetinden hayır gelmez diyemiyor çünkü gömleği çıkartmış bir defa. Yola çıkarken bizim medeniyetimiz Batı medeniyeti karşısında yenilmiştir, bunu kabul etmemiz lazım diyerek yola çıkarsanız işte geleceğiniz nokta bu olur maalesef. Nereye gelmiş oluyoruz? 10 seneye yakın ANAP iktidarı döneminde olduğu gibi 10 senede AKP iktidarında dış güçlerin ezme, aç bırakma, işsiz bırakma, borca esir etme, dış güçler tarafından kolay yutulacak lokma haline getirme operasyonu, gece gündüz bütün bir sene borç faizi ödemek için çalışan köleler haline getirme operasyonu, yine inançlı insanların oyuyla iktidara gelen namazlı, abdestli, inançlı insanlara uygulatılmış oldu. Erbakan hocamız durup dururken dünya siyonizmine bunlar 5000 senelik mikroptur, bu sebeple bu kadar kurnazdır, bu kadar işinin ustasıdır diye söylemiyor. Niçin? İşte bu söylediğimizden dolayı. İnançlı insanların eliyle, oylarıyla iktidara gelen inançlı, namazlı, abdestli insanlara kendi siyonist planlarını uygulatıyor. Bundan daha büyük bir maharet, bundan daha büyük bir başarı olabilir mi? Ne oldu böylelikle? Bir 10 sene daha kaybedilmiş oldu. Senaristi aynı olan filmi sadece figüranı değiştirilmiş haliyle bir kez daha izlemek mecburiyetinde bırakıldık. Ve milli görüşçüler olarak biz bu filmi daha önce izlemiştik demekten kendimizi alamadık. Kaybeden yine millet oldu. Yürümeye devam eden dış güçlerin, dış mihrakların asıl büyük planları olacaksın.
Sen benim kölem
Öyleyse bana hizmet edeceksin. Benim planlarım için köle gibi çalışacaksın dese bu milleti, bu ülkeyi yanında yer aldırabilir mi? Daha adım atmadan planlarını suya düşürmüş olur. Elbette ki asıl planlarını, asıl yüzünü gizleyecek ve zaten Amerika'ya, İsrail'e, dış güçlere öfkeli olan bu milleti kışkırtmadan, galeyana getirmeden, pışpışlayarak, okşayarak kendi yanında tutup kendisine hizmet ettirmek isteyecek. Eğer böyle yapmazsa zaten İsrail'e tepkili olan bu milleti istediği gibi dizginleyemez. Böyle yapmazsa, akıllı hareket etmezse Türkiye'yi asıl büyük plan için önümüzdeki günlerde İran'a, Suriye'ye karşı istediği gibi kullanamaz.
Okşama, pışpışlama, yıkama ve yağlama metodudur. Bunun ilk sinyallerini Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry Türkiye ziyaretinde verdi. Ne diyor bu Siyonistin müfettişi olan adam? Türkiye ile İsrail'in arasındaki farklılıkların kaldırılmasını istiyoruz diyor. Ne demek bu? Türkiye ile İsrail'in ortak hareket etmesini istiyoruz demek. Ortaklık yapmasını istiyoruz demek. Türkiye ile İsrail'in ortaklık yapması demek, Türkiye'nin İsrail'in menfaatleri için kullanılması, alet edilmesi demek. Ne örnek veriyoruz her konuşmamızda? Siz hiç küçükken dedenizden, babaannenizden dinlediğiniz bir masalda kurtla kuzunun ortaklık yaptığına rastladınız mı? Kurtla kuzu ortaklık yapabilir mi? Ortaklık yapmaya kalksalar daha birkaç adım sonra kurt kuzuyu yutar ve ortaklık biter. Dolayısıyla İsrail ile Türkiye'nin ortaklık yapması demek, kurtla kuzunun ortaklık yapması demektir ve Türkiye'nin İsrail tarafından yutulması. Siyonizm öylesine ustadır ki, kim ben mi? Hiç ben bu Siyonizme askerlik yapar mıyım türküsünü, marşını söylettire söylettire sana Siyonizmin ordusunda askerlik yaptırır diyor. İsrail ebedi müttefikimizdir diye, İsrail'in güvenliği bizim için her şeyden önemlidir diyen, en son İsrail ziyaretlerinde Siyonizmin fikir babası, Basel Konferansı'na başkanlık yapan dünyanın en ünlü Siyonisti, Osmanlı'yı parçalayan adam, İsrail'in kurulmasının ilk adımını atan adam, Theodor Herzl'in mezarının başında diz çöküp dua eden Obama en yakın dostumuzdur, stratejik ortağımızdır, müttefikimizdir diyor. 10 senede 16 defa Amerika'ya ziyarette bulunuyor. Bu ne perhiz ne lahana turşusu. Ha İsrail'le ortaklık yapmışsın, ha Siyonizmin fikir babası Theodor Herzl'in mezarı başında diz çöküp dua ederek Siyonizmin bir askeri olduğunu dünyaya gösteren Obama ile kol kola girmişsin. Obama benim en yakın dostum, en yakın ortağımdır. Çok muhterem kardeşlerim, aziz milli görüşçüler, kıymetli Zonguldaklılar. Dış güçlerin, dünya Siyonizminin bir senaryosu, bir planı varsa, her zaman Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi, külli şeyin kadir olan Cenab-ı Allah'ın da bir planı ve bir senaryosu var.
Onların dağları yerinden oynatacak güçlü organizasyonları da olsa bizim küçücük bir örümceğin ağıyla silahlı insanlardan Habibini koruyan bir Rabbimiz var. Bu kötü olaylar, bu olumsuz olaylar, tarihteki olumsuz hadiseler nasıl tekerrür ediyorsa olumlu olaylar da mutlaka tekerrür edecektir. Dış mihraklar ANAP'ı iktidara getirdiler, 10 sene planlarını yürüttüler. Arkadan 20 sene sonra AKP'yi iktidara getirdiler. Bir 10 senede planlarını öyle yürüttüler. Fakat onların 30 sene önceki planlarını Refah Partisi, Milli Görüş 10 seneye bile kalmadan nasıl bozduysa bugünkü planlarını da yine Milli Görüş, bu sefer Saadet Partisi aynı şekilde yine bozacaktır inşallah. Ey dünya Siyonizmi, korkmaya devam edin. Korkunun ecele faydası yoktur. Çünkü aynen Erbakan Hoca gibi biz de size karşı zorlu olacağız inşallah. Biz de Erbakan hocamız gibi zalimlere, merhametsizlere, haksızlık yapanlara karşı zorlu olacağız ve inşallah önümüzdeki dönemde Allah'ın yardımıyla ve bütün milletimizin vereceği destekle sizin gibi kıymetli, fedakar, cefakar milli görüşçülerin büyük gayretleriyle 3. büyük şahlanışımızı gerçekleştireceğiz. İkinci 40 yılda milli görüş olarak yeniden iktidara geleceğiz. Besmele'yi çekeceğiz, kolları sıvayacağız. Nerede kalmıştık diyerek Erbakan hocamızın bıraktığı yerden yola devam edeceğiz inşallah. Bu yeni dönemdeki iktidarımızda nasıl ki milli görüş olarak geçmişte dış güçlerin ve onların yerli uzantılarının oyunlarını bozarak onlara rağmen ağır sanayi hamlesini gerçekleştirdiysek, nasıl ki Amerika'nın, İngiltere'nin bütün engellemelerine, bütün tehditlerine rağmen aynen Seyit Çavuş'un "Ya Allah" deyip 250 kiloluk mermiyi namluya sürmesi gibi "Ya Allah Bismillah" deyip Kıbrıs Harekatı'nı gerçekleştirdiysek, nasıl ki 54. hükümette Amerika'ya rağmen çekiç gücü Amerikan askerini Anadolu'dan kovduysak, nasıl ki 54. hükümette milli görüş olarak denk Bütçeyi yaparak, havuz sistemini kurarak, İran'la olan alışverişlerimizde Amerikan dolarını kullanmayı bırakarak Siyonizmin sömürüsüne en büyük darbeyi vurduysak, nasıl ki milli görüş olarak 54. hükümette Irak-Türkiye arasındaki petrol boru hattını açarak, Irak-Türkiye arasındaki sınır kapılarını açarak Siyonizmin oyunlarını bozduysak ve milli görüş olarak nasıl ki geçmişte bütün Siyonizmin tehditlerine ve oyunlarına rağmen D8'leri kurup Dünya İslam Birliği'ne ilk adımını attıysa, bu sefer de yeniden iktidara geleceğiz. Siyonizm ne kadar tepinirse tepinsin, ne kadar tam tam çalarsa çalsın, çatlasalar da patlasalar da oyunlarını bozacağız ve Erbakan Hoca'ya gerçekleştirilmeyen projelerin hepsini bir bir biz gerçekleştireceğiz inşallah. Türkiye'yi İslam aleminin öncüsü olan gerçekten bağımsız bir süper güç haline getireceğiz. Dünya İslam Birliği'ni kuracağız. Kuvvetin değil, hakkın üstün tutulduğu yeni bir dünyayı inşallah milli görüşçüler ne olursa olsun gelecekten ümit kesilmeyecektir. Onlar istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Zafer milli görüşçülerindir ve zafer yakındır. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Sevgi, barış ve kardeşlik için, insan hakları ve özgürlükler için, adalet ve gerçek hak anlayışı için Saadet Partisi. Refah ve kalkınma için, İzzet, onur ve saygınlık için, ahlak ve maneviyat için.